Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Şu an Afyonkarahisar tren garındayız. Yurt dışından gelen ikinci el araçlar ucu bucağı görülmüyor. Bu ikinci el araçlardaki hani indirim olmayacak diyoruz ya, fiyatlar düşmeyecek diyoruz ya. Alın size ispatı, ucu bucağı yok. Bunların hepsi ikinci el. 1000 tane şu an Afyon'da bekliyor tren garı. Tren garında ucu da görünmüyor. Her marka neredeyse Peugeot, Citroen, Opel, Renault, yani her marka araç var. İnşallah bunların sayesinde, bu ikinci ellerin sayesinde piyasa düşecek. Fırsatçıların artık yapacaklarını bilmiyorum. Bakın size özellikle çekmek için geldim. Şimdi yürüyeceğim, yaklaşık belki 500 metre yürüyeceğim ama sizlere aktaracağım. Bakın olan biten jipinden tut, taksisi, otomobil, panel van hepsi var. İsteyen istediğini alır. Bakın Opel'lerden tut. Alın size Opel'in jipi, Nissan'ların jipleri. <clears throat> Üst kattaki araçlarda çift sıra. Daha bunun arkasında da bu şekilde bir vagon daha var. Bakın devam ediyor. Ta yaklaşık eski çimentoya kadar devam ediyor. Bunların hepsi ikinci el. Kimse sıfır sanmasın. Hani çok temiz görünüyor bunlar sıfır diyecekler olabilir aranızda. İnşallah piyasa düşecek. Herkes de araç sahibi olacak. Aleykümselam Fırat. Efendim Yunus oğlum. Fikret'im. Görüyor musun bak. Peugeot 301'ler, Peugeot 3008'ler, 5008'ler, 508'ler üst katta bakın 508. Partnerler. Bakın Peugeot'un jipleri. Bunların hepsi ikinci el.
Abi sonu gözükmüyor buranın.
Sonu gözükmüyor Mehmet, doğru söylüyorum.
Afyon'a kadar gidiyor.
Bakın arkadaşlar.
Bir tane çizik yok arabada.
Şu araçların hepsi de maşallah bakın bakın ne güzel gelmiş. Bunların hepsi jip. Peugeot'un jipleri. Eski model de var, yeni model de var. Ama hepsi de ikinci el.
Opel'ler geride kaldı. Bakalım daha ileride ne markalar var. Şu an Afyon'a gelen 1000 taneymiş arkadaşlar bu araç. Daha da gidiyor. Ucu bucağı görünmüyor bakın. Efendim oğlum. Bakın arkadaşlar ticarisinden tut bineye kadar hepsi var. Citroen jipler, Peugeot jipler, 301, 508, Opel Astra'lar, Renault serisi. Şu an Afyonkarahisar tren garında bunlar arkadaşlar. Bugün gelmiş 1000 tane geldi diyorlar. Bakın kaç metredir yürüyorum. Hala ucu bucağı görünmüyor. Hepsi de ikinci el. İnşallah millet araç sahibi olacak bu piyasada. Hepsi de maşallah dımbıl dımbıl yanıyor. İnşallah İbrahim, daha kötüsü değil. En iyisi senin olsun İbrahim. Ama işte diyorlar ya araç piyasası düşmeyecek. Bunların hepsi ikinci el, birinci el değil, sıfır değil. Hepsi ikinci el. Şimdi ben şu ana kadar gördüğüm Renault, Peugeot, başka ne Citroen ve Opel grubu var. 4 grup var. Jiplerinden tut ticaretine kadar otomobil hepsi var. Belki 500 metre yürüdüm hala devam ediyor abi. Bütün hepsi var. Hepsi de gerçekten çok bakımlı. Şunlar jipler. Bütün hepsi var. Ama dediğim gibi şu ana kadar 4 grup gördüm. Başka görmedim. Bunlar herhalde ilk etap.
Bakın hala da daha devam ediyor. Kıvrılarak gidiyor. Ben o tarafa gidemeyeceğim. Aşırı derecede fazla bir araba var abi. Bakın şurada Opel Astra. Opel grup burada da var. Şu Astra. Hem de yeni kasa herhalde. Evet, Opel mi? Evet, Opel. Abi haddinden fazla ya, daha devam ediyor gidiyor. Gerçekten devlet bu işe el atmış. Şu Peugeot'un 3008 jipleri, 2008 jipleri üst kattakiler. Citroen'in jipleri. Daha da devam ediyor gidiyor abi. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar.
Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar. Selametle kalın. Geceniz iyi olsun arkadaşlar.